Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası Seyran ve Ferit'inden muhteşem görüntüler geldi işte arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Gülseren Budayıcıoğlu arkadaşlar. Muhteşem bir fotoğraf geldi. Anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de güzel görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağız arkadaşlar. Neler düşünüyorsunuz? Bu çiftle ilgili yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Şimdilik bizden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.